Bugün Gazi Emir'le Minecraft oynuyoruz ama ölürsek envanter gider.
Evet.
Biraz sesli konuşsana Gazi Emir.
Evet.
Evet, sınıf arkadaşım aynı Yusuf gibi. Bu ne ya? Lan! <laughs> Düştüm. Gel ama burada maden var. Bizim bize taht yok.
Düşeyim mi?
Tehlikeli. Aa, burası senin bulduğun yer. Su var lan burada bir de.
Su var, kova olsak da demir yok gibi, nasıl bir harita bura?
Harbiden çok değişik yerde doğduk. Arkadaşlar bu sefer değişik bir Minecraft oynuyoruz.
Krasmaya girdi.
Creeper! Creeper! Ölüyordum az kalsın.
Uçayım mı aşağı?
Hayır. Ama neyse, bana beleş bloklar verdi. Beleş bloklar için güzel bir haritaymış bu. Ay bu mağara. Ben de geleyim mi sana?
Gel. Ah.
Geliyorum. Geleceğim de. Aa, burada merdiven var.
Bu arada kötü geldi.
Ne? Seed mi?
Evet.
Dünya. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Odun yok.
Değil mi Gazi Emir?
Evet. Şuradan zıplayabilir miyim acaba? Şuradan gitsem.
Arkadaşlar hardcore oynamıyoruz.
İmkansız.
Çünkü bu Minecraft sürümü bir nokta on dokuz elli birmiş.
Aa, ben şuraya gittim.
Hayır, yine düştüm. Gazi ölürsem gider. Gider tüm envanterim. Envanter koruyor arkadaşlar. Açmadım. Çünkü birazcık daha eğlenceli olsun diye. Değil mi?
Ee, oy, nereye buldum ben?
Sana geleyim mi? Orada dur, bekle.
Oo, gel gel, burayı kaybetmeyek. Burada altın altın var.
Altın mı?
Nasıl kıracağız bilmiyoruz da odun yok.
Arkadaşlar kaktüs de aldık.
Yani odun bulmamız lazım.
Çubuğumuz var ama crafting table için kötü bir şey. Yapamıyoruz crafting table.
Odun da yok. Ben az ileri gidiyorum şöyle.
E ol, senin bulduğun ma mağaranın oradadır.
Tamam, buluyorum.
Neredesin sen?
Geldim.
Şu, aa, şu deliği ben bir kapatayım ya.
E ya neredeyim ben? Ee, şuradan. Ben neredeyim ya? Kum yere düşüyormuş.
Onu unuttun mu? Neredesin ya sen?
Bakalım.
Bura nere?
Ben bir yerde. Ele
Arkadaşlar adamın Gazi Emir'i buldum.
Aa, yukarıdan.
Evet arkadaşlar şimdi Gazi Emir'i buldum. Mağara ora mı?
İçine giriyorum. Aşağı uçsam ölürüm.
M- merdiven yapalım.
İçinde yarasa var.
Ben ev yapacağım.
Elme tamam yapar.
Aa, benim canım gidiyor. Benim canım çok az.
Tehlikeli ya bura. Bizim odun bulmamız.
Bana blok gelmiyor mu?
Aha, o bloku kazman lazım.
Şuraya çıkalım. Kesin öleceğim.
Gazi.
Öleceğiz. Efendim.
Burada bir yer var. Ama galiba odun var orada.
Ben buradan çıkamayacağım.
Gibi değil mi?
Evet.
Kumdan ev yapsak acaba nasıl olur? Kumdan ev.
İyi olur. Nasıl? Tamam. Bana blok gelse çıkarım da şu bloklardan
Ya benim canım çok gitti arkadaşlar.
ben çıkamıyorum.
Koşabiliyorum ama canım çok azaldı.
Bu harita gerçekten çok kötü geldi.
Evet, bu araziye bak ya. Bir ölürsem canım gitti ha. Arkadaşlar ölmemem gerek.
Hiç şey, şey koyun da yok.
Hiç canlı da yok arkadaşlar. Gazi Emir.
Ben,
Abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar değil mi?
evet unutmasın. Arkadaşlar benim kanalım yok.
Unutmayın. Ama açar bir gün galiba.
Belki.
Ya bu ne ya? Gökdelen.
Ben bir yere tırmanıyorum. Tırman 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 tırman.
Ben yokuş iniyorum.
Bu ne? Siyah bir şey var. Gidelim. Uy! Bu ne?
Bu ne ya? Buraya güzel bir ev yapmalık yer buldum.
Ee, burada
Beyaz kum buldum lan. Turunculu yerde.
ben bir yere gidiyorum. Arazi çok kötü ya. Tek çubuk buluyorum.
Dünyadaki en kötü yer.
Daha bir şey yok.
Çubukla ne yapacağız ki?
Gece oldu mu biz biteceğiz. İşte o zaman. Orada bitmeyeceğiz. Aa kaktüs. Merhaba kaktüs.
Kaktüse değme. Hasar veriyor.
Biliyorum.
Bu ne ya? Bir sürü. Aa galiba bu yerden çıkacağız gibi görünüyor.
Açtım açtım. Oo çok kötüydü. Geri git.
Bir yerden lav sesi geldi.
Normal yerin altından da.
Galiba. Evet, yerin altından geldi galiba.
Şu kaktüsü kıralım. Tamam, üç tane kaktüsüm.
Gece oluyor.
Ey ya.
Beyaz çöl buldum. Köy var.
Köy mü? Geliyorum. Beni yanına ışınla.
Işınlayayım arkadaşlar, bekleyin. Ama ışınlayayım.
Açmayın.
Gazi şimdi söyle. Az önce dediğin şeyi söylesene.
Ne dedi?
Hani arkadaşlar.
Arkadaşlar köy bulmamız çok iyi oldu. Oo.
Oo, burası güzel bir köymüş ama. Pancar alalım.
Geliyor. Oo, kale var.
Kale mi?
Evet, evet orada. Şu evin içine girelim, baskın yapalım. Köylü uyudu. Oo, saman buldum, saman. Dokuz tane olsa biter.
Ben ben senin yanındayım. Köylü uyandırdım, uyuyorum. Uyu.
Uyuyayım mı? Ben nerede uyuyacağım?
Hı hı.
İnek ne yapıyor? İnek saman yiyordu değil mi?
Hı?
O zaman.
Gazi sen benim yanımda mısın?
<coughs> Evet, köydeyim. Ben bir köydeyim.
Benim canım az. Pancar yiyeyim bari.
Ya bu inek neden? Ya
Arkadaşlar şimdi pancar yiyelim.
ben bir sıkıntı bir evin içine gidiyorum.
Ben senin evinin yanına yol açıyorum. İkimiz aynı evde ev gibi olsun.
Arkadaşlar havuç buluyorum da burada yirmi, yirmi milyon tane zombi var yanımda.
Dışarıya çıkıyormuş bura.
Bir tane inek koşturuyor yanımda. İnek. Tövbe estağfurullah. Zombiler beni görmüyor yani. Bu nasıl bir zombi? İnek git başımdan.
Bu ses ne lan?
Kabuk geliyor, kabuk.
Kabuk mu geliyor?
Devenin ne işi var burada?
Ya Gazi senin orada köylü uyuyor.
Ay köylü uşağı var.
Hı?
Bu nasıl bir yer ya? Uyuklayacak yer yok. Ha, sandık buldum. Oo, ekmek var.
Hadi baskınlayalım ya. Demir golem öldürürsek güzel olur.
Demir golemi öldürecek silahımız yok.
Bu köy Allah'tan varmış. Bu C D. Aa, havuç.
Havuç mu?
Evet havuç.
Bende on yedi tane var.
Bende on iki oldu şu an.
Tamam. Ben kalenin zirvesindeyim bir bak. Bak bu kalenin zirvesindeyim bir. Yandaki kalenin.
Burada bir tane daha köylü bu. Crafting table.
Yemin et.
<laughs> Evet buldum. otuz dört tane mi İstanbul tane havucum var.
Geliyor.
Aa deve ne yapıyorsun?
Yemin et. Köylü ne yapıyor?
Ah, lan köylü yerde yatıyor. <laughs> Köylü yerde yatıyor bende. <laughs> Ben de köylü yerde yatıyorum.
Hadi ben gidiyorum. Şurada crafting table mu var?
Hı? Ben crafting table'ımı aldım.
Bu ne?
Bir atlasam şu an ölürüm.
Şurada bir köylü uyuyor ya, ben şuradan yukarı çıkayım, sandık bu.
Ha bu ne ya benim iş. Ya köylü niye yerde uyuyorsun?
Yukarı. Ha, burada ne sandık var? Kaktüs, ekmek, mekmek. Sen benim olduğum yeri biliyor musun?
Gazi sen sömürdün her şeyi.
Ben şey aldım.
Kabuklar var.
Kabuk mu?
Kabuk evlere saldırıyor.
Hangi kabuk? Fıstık içi kabuğu mu?
Ha? Hayır, zombi olan kabuk.
Aa, fıstık içi kabuk diyorum da ben buradan atlayabilir miyim?
Fıstık işi kabuk.
Kabuk.
<laughs> Fıstık işi.
İnelim inelim inelim.
Ya orada kapı yok. Siz ne yapıyorsunuz zombikler? Ya bu kabuklar bize saldırmıyor.
Kabuklar mı saldırmıyor?
Gelme kabuk.
Bana niye geliyor kabuk? Golem sen burada ne yapıyorsun? Beni koru.
Kabuk.
Abi golem her yeri sömürmüş.
Kabuk. Ay go, demir golem bir e, köyü terk ediyor.
Golem gitti. Biz şuradaki avuçları alalım.
Bizim ev nereydi ya?
Bizim ev mi? Benim ev. Aa, zombi köylü var.
Burada şekilli şükürlü bir ev var.
Demirci. Demir, demirci yok mu? Aa, golem birileriyle savaşıyor. Ben de geliyorum golem yanıma. Aa, ben ben öldürdüm.
Kabuk gelme kabuk.
Deve saldırıyor mu bize vursam bir tane?
Yok saldırmıyor.
Ama golem saldırıyor.
Ya kabuk.
Tamam, ben bu evin içine girdim.
Hı, burada değişik bir ev var. Ne sen bir evi sömürmüşsün.
Evet. Oo, altın zırhlı bir zombi.
O nasıl ses ya?
Altın zırh diyorum da.
Altın zırh mı?
Zırh değil. O kabuğu ben golemin yanına çekeyim. Zırhını alırım. Gel köylü. Ya şu canını sana.
Creeper var. Eve gideceğim ben.
Eve mi? Arkamdan zombi kabuk gelmez değil mi? Ben kabuğu çubuklarımla öldürüyorum. Eee öldüreceğim öleceğim öleceğim. Golemin golemin yanına çekeceğim.
Ne oluyor lan? Köylü ölüyor bir yerde.
Eee gerçek zombi çıktı.
Bir yerde köylü ölüyor.
Tamam, zombi beni çalmıyor. Zombi mi ölüyor? Benim uyumam lazım.
Gel hadi acil.
Bir yere giriyorum şu eve.
Şu anda dinlemez canavarlar var diyor.
Ama aynen canavarlar var da sabah da oluyor bir yandan da.
Sabah olsun.
Biraz oyun zorlaştı. Köylü neye dikiliyor karşımda?
Tahta lazım bize.
Yakında canavar var, uyuyamıyorum.
İfadelerimi.
Çık çık köylü çık köylü. Köylü. Kabuk.
Oo, köylüler de saldırıyor.
Aa, zombi köylü geldi.
Ah, lan!
Kaktüs koyun.
Bana geliyor. Saldırıyor. Saldırmaya çalışıyor.
Uyu uyu.
Kabuk gel. <gasps> Creeper geliyor.
Uyu uyu hadi uyu.
Maşallah her şey geliyor.
Ben uyuyamıyorum.
Ben de uyuyamıyorum. Aa, uyuyorum şu an.
Dışarıda acaba zombi köylü mü var? Baksana benim olduğum.
Senin olduğun yerde baskın var.
Benimle. Herkes benim olduğum yerde mi?
<laughs> Çoğurda. Baksana şuna. Dur ben merdiven yapmıştım. Geliyorum.
Ana gidiyor zombi köylü. Uyu. Zombi köylü gitti mi? Sana mı odaklı şu an?
Galiba. Yol açacağım dur.
Kaç.
Bende terakotalar vardı.
Kaç. Hadi golem golem koru beni golem.
Ya burada da zombi var.
Creeper. Golem creeper golemi gebertir ama.
Hayır geliyor. Geliyor.
Lan creeper golemi niye öldürmüyorsun? Sana golem yardıma geliyor.
Hayır. Hayır.
Ya hadi canavar yürü git.
Hayır. Kumum yok. Kapıyı kıracaklar.
Eyvah. Ben bir yatakta uyudum. Uyudum, hadi çabuk uyu sen de.
Demir golem var. Kur. Öldür lan şunları.
Öldür çabuk uyu uyu.
Koçum öldür şunları. Koçum öldür.
Lan bu ne? Bunları sen mi topladın?
Aha, koy onları oraya.
Aldım sandım.
Karşı eve gidiyorum ben.
Yatak çok uzakta değil. Ben uyudum. Ben hadi sen de uyu artık.
Abi. Bir de nasıl öldüm?
<gasps> Envanterin gitti. Ben alayım mı envanterini?
Arkadaşlar.
Gel uyu.
Arkadaşlar. E, eski yerden hemen şeyimi alayım bari. Neden öldüm? Ay envanter.
Buldun mu?
Ne buldum. Yarısı gitmemiş Allah'tan.
Gel. Gel gidiyoruz.
Evet. Evet doğru.
Eve eve eve. Oo!
Lan sen, canın az kalmış.
Biri beni vurdu.
Ben vurdum yanlışlıkla.
Kabuk geliyor kabuk.
Gazi ben buradayım. Senin evine girebiliyoruz. İkimizin arasında bir o bağlantı yaptım. Gel hadi. Uyuyorum ben.
Demir golem kur.
Demek koyamı sonra öldürürüm.
Şuraya gel. Vur şu köylüyü.
Hayır hala canavar hatası.
Yes ben uyudum. Hadi çabuk uyu bir yerde.
Neredesin sen?
Ha uyu orada.
Ne? Kabuklar var ya.
Bir yerde uyu bak ben uyudum.
Ne? Abi evde vardı.
Yine yok.
Ya bu ne ya? Abi bir tane değişik bir ev buldum. Yine yok. Burada yoktu. Bu ne oğlum ya? Hiç uyuyan kimse yok mu?
Uyandır onu uyu.
Ah! Sabah oluyor arkadaşlar şimdi.
Sabah oldu be.
Tamamdır. Arkadaşlar sabah oldu da bu kabuklar şimdi yine. Deve uyandı. Bu ne?
<laughs> Aa! Ya köylüyü kabuk sandım.
İskelet mi?
Ya.
İskelet var. Ay!
Skeleton.
Vuracak beni.
Elimle öldüreceğim onu. Öl. O ok geldi lan bana.
Ben patates alacağım.
Okum var. Patates adam. <laughs> Patates adam.
Patates alacağım. Aa, patatesleri.
Patates.
Patatesler hepsi patates. Hepsi yani. Ay!
Demir goleme mi vurdun?
Ben vurdum onu.
Aha, ben vurdum yanlışlıkla.
Havuç yiyelim. Çünkü canımız bir arkadaşlar.
Gazi mi? Bende şu an ok var.
Sadece yarım kalbimiz var.
Evet, Gazi Emir'in yarım kalbi var.
Eyvah.
Ben eve, eve giremiyorum.
Tüm havuçları yedim herhalde.
Arkadaşlar şu an bende ok var Allah'tan. Ve yay.
Arkadaşlar inek buldum, onu öldürmem lazım. Kaçma tavşan, ne yapıyorsun?
Gazi ok için bir tüy tavuk öldürmemiz lazım bizim. Ama bu yerde nasıl tavuk bulacağız?
Ay inek. Ne?
Hala da bulmuşsun.
İki inek. Ne buldum? İnek mi? İnekten deri çıktı, zırh var. Yaparız.
Kaktüs inek sandım.
Arkadaşlar şu kaktüsleri kıralım. Ben de zombiler.
Bu kaktüsü bir şey için kullanırız illa.
Ama arkadaşlar bir sıkıntı daha var, ağaç yok.
Ben bir kere arkadaşlar havada duran kaktüs görmüştüm.
Arkadaşlar mağara bulduk da. Bakalım burada bir şey var.
Vay, bu ne lan? Tapınak mı var lan burada? Yok ya, tapınak yok mu?
Arkadaşlar bu mağaranın içine tek başımıza girmeyelim. Şimdi öldürürüz ki. Eyüp de beni bulamaz.
Gazi sen neredesin şu an?
Ben geziniyorum.
Ben köyden uzaklaştım biraz.
Tapınak mı var senin orada?
Yok, hiçbir şey yok şu an. Direkt dum, dum, dümdüz bir çöl.
Aa, çakıl çakıl var. Çakmak taşı yapabiliriz.
Ya da ok. Ok, ya, ok lazım. Bende yay var.
Arkadaşlar çakmak taşı bulduk. Biraz.
Çakmak taşı geldi mi sana?
Evet, saman alalım.
O çakmak taşı değil ki, kil.
Ee, bu değil artık. Şu.
Hani nerede? Aa, gelmiş. O çakılı bana versene.
Saman.
Çakmak taşını değil.
Çakıl elimdeki ne?
Hı hı.
Kil.
E çak çakılı.
Çakıl bende şu an var ha.
Bu ne lan? Yine turunculu yeri buldum.
Al çakılı. Attım yanına.
E, atma yere, yoksa sonra kaybolur. Koy oraya blok olarak. Blok koy.
Koydum. Saman kırıyor. Kırıyoruz.
Yok, burada buralar boş mu?
Şu bazı meşaleleri kıralım.
Arkadaşlar ben Gazim'e gideyim bir. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğiz. Telefon ısınmaya başladı.
Arkadaşlar burada bitirelim. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay. Abone olun.